Seviyorum.
Ne kadar çok seviyorsun?
O kadar.
Göster.
O kadar. O kadar.
Ben de seni o kadar seviyorum. O zaman kızıma sürpriz getirdim. Bak ne aldım kızıma. Gördün mü? Evet. Neydi bu?
Zürafa.
Bu neydi?
Kuzu.
Bu neydi peki?
Penguen. Salyangoz.
Bu neydi peki?
Penguen.
Evet. Şimdi öbür sayfaya da bakalım neler varmış. Bu ne peki?
Kaplama.
Evet. Bu ne?
Çocuk.
Bu?
Ayıcık.
Evet. Bu da ayıcık. Hadi şimdi çevirelim. Peki burada ne var? Evet. Neydi bu?
Çorba.
Evet. Çorba var orada. Aa, bak. Hadi şimdi salyangozu böyle çizerek büyük salyangoza götür. Evet. Götür onu. Evet, getir böyle.
Götürdüm.
Götürdün mü? Aferin sana. Bu ne peki? Ney bu? Bu neydi? Sen biliyorsun bunu. Peki bu neydi?
Elma.
Evet bu.
Armut.
Evet bu.
Muz.
Evet muz. Aferin benim kızıma. Peki bu kim?
Nene.
Nene mi bu? Bu?
Çocuk.
Bak çocuk ona ne yapıyor?
Çocuk nene yapıyor.
El mi sallıyor neneye?
Nene el sallıyor.
Evet bu ne?
Lollipop.
Lollipops mu o? Aferin benim. Aa, burada neler varmış? Ne bunlar?
Ördekler bunlar.
Sayalım mı bunları?
Sayalım.
Hadi sen de say. 1,
2, 3, 4, 5, 7.
3, 4, 5, 6, 7. 7 tane ördek varmış burada.
Onun adını vereyim mi?
Boyayabilirsin babacığım. Altını boya hadi. Bunlar ne peki?
Çiçekler bunlar.
Evet bunlar çiçekler. Bak bir tane, iki tane, üç tane, dört tane, beş tane, altı tane çiçek var.
Hadi sayfa çevirelim.
Hadi öbür sayfayı çevirelim o zaman. Peki bunlar ne yapıyorlar?
Bunun ağlıyorlar.
Evet bak çocuk ağlıyor burada. Bak bu da üzülmüş ama bak o gülüyor. Gördün mü? Öbür sayfayı çevirelim mi?
Öbür sayfaya çevirelim. Hadi gel.
Hadi öbür sayfayı çevirelim o zaman. Aa ne varmış? Neymiş bunlar?
Bak bunlar uyuyor.
Bu ne bu?
O fil. Fil.
İngilizcesi neydi bunun?
Elephant.
Elephant. Aferin kızıma.
Bak burada benim fil.
Evet, senin de filin orada uslu uslu oturuyor. Bu ne? Bunun ismi?
O sıra.
Zürafa.
Yapayım mı?
Evet, zürafa uyuyor. Bak bu da su içiyor. Bunlar da oyun oynuyorlar birbirleriyle.
Bunları onu niye birlikte?
Evet. Çevirelim mi öbür sayfayı?
Sevelim.
Dur, öbür sayfayı çevirelim. Vay, burada neler varmış? Bu ne? Bu ne?
Tavuk.
Bu ne?
Civciv.
Evet, bunlar neydi?
Melekler bunu.
Evet. Bunun balığın İngilizcesi neydi?
Baba.
Balığın İngilizcesi neydi?
Fish.
Fish. Evet. Tavuğun İngilizcesi neydi?
Chicken.
Chicken. Aferin benim kızıma. Hadi çevirelim.
Ama bunun ne bir kitap mı aldım?
Evet, sana bir sürü kitaplar aldım. Bu neydi?
Köpek.
İngilizcesi neydi bunun?
Dog.
Evet, aferin. Bu neydi?
No.
Evet. Peki bu ne?
Küçük.
Evet, kaşık. Bu?
Kurbağa.
İngilizcesi neydi kurbağanın?
Rabbit.
Rabbit değil, rabbit tavşandı. Kurbağanın İngilizcesi neydi?
Kurbanın rabbit.
Frog.
Bak.
Evet. Tavşan neydi İngilizcesi?
Rabbit.
Rabbit. Aferin benim kızıma. Bu ne?
Duck.
Duck. Evet. Ördek. Hadi çek. Vay, burada ne varmış? Neydi bu?
Bunu anneye götüreyim mi?
Evet, onu götürelim. Neydi bunun ismi?
Ahtapot.
Evet, ahtapot. Al hadi götür ahtapotları balığa. Bak buradan çizgileri böyle çek. Yeşil balığa götür. Kırmızı balığa götür, sarı balığa götür, siyaha götür, maviye götür. Evet.
Götürdüm.
Aferin benim kızıma.
Mor da götüreyim mi?
Hadi maviye de götür o zaman.
Mor da götürdüm.
Evet.
Mavi de götüreyim mi?
Hadi onu da götür.
Bak onu da götürdüm.
Aferin benim kızıma.
Onu da yapayım mı?
Evet.
Bunu da yapayım.
Sayfayı çevirelim mi peki?
Çarpı seviyelim.
Hadi çevirelim o zaman. Oo, burada neler varmış? Bu neydi?
Armut.
Peki bu neydi?
Kaynadamaz. Kaynamaz. Kaynam. Kaynam.
Bu neydi?
Dondurma.
İngilizcesi neydi bunun?
Dondurma.
İngilizcesi neydi? Sen bunun İngilizcesini biliyorsun. Neydi bunun İngilizcesi? Ice cream. Sesli söyle. Peki bu neydi? Neydi bu?
Salyangoz.
Bu solucan.
Bu sıcak.
Bu neydi?
Bu ayı.
Bu arı mı?
Uy.
Ne çizdin oraya?
Mina Erdem çiziyorum.
Elif Mina Erdem mi yazdın oraya?
Mina Erdem yazdım.
Aferin benim kızıma. Hadi bir sayfa daha çevirelim o zaman. Bak burada neler varmış.
Bu.
Ne bu?
Salyangoz.
Bu salyangoz mu?
Salyangoz.
Hayır, bu salyangoz değil.
Yılan.
Evet, yılan. Bu neydi?
Lion.
Lion. Aslan.
Lion.
Bu neydi?
Fish.
Bu neydi peki?
Kedi.
İngilizcesi neydi kedinin?
Pisi pisi.
Pisi pisi değil İngilizcesi. Neydi İngilizcesi?
Cat.
Cat. Evet. Bu ne?
Kar.
Kar. Türkçesi neydi peki karın?
Dog.
Türkçesi ne bunun?
Tüh.
Ne bunun adı?
Nan nan.
Nının değil, araba.
Araba.
Evet.
Bak götürelim mi dayı?
Hadi. Hadi başka çevirelim. Hadi ördekleri sayalım mı?
Hadi götürelim.
Hadi say.
1,
Evet, sonra.
2,
Evet, sonra.
3,
Evet, sonra.
2,
2 değil. 3'ten sonra kaç geliyordu?
4,
Evet, 4. Sonra.
9,
Hayır, 9 gelmiyordu 4'ten sonra. Kaç geliyordu? Söylersen sayfayı çeviririm. 4'ten sonra kaç geliyordu?
9,
Hayır, 4'ten sonra 5 geliyordu.
5.
Evet. Peki bu ne?
Güneş,
Bu ne?
gecelik,
Evet, bu neydi peki?
yağmur,
Evet, yağmur yağıyor burada. Hadi bir sayfa daha çevirelim. Bu neydi?
ay dedi,
Evet, bu ay dedi. Bu?
yıldız, güneş,
Bu neydi? Peki bu ne?
gökkuşağı,
Evet, gökkuşağı bu. Çizecek misin gökkuşağını?
çizdim,
Ne yazdın oraya peki şimdi?
Mina Erdem yazdım.
Mina Erdem mi yazdın bulutları? Çevirelim peki sayfayı.
Bak yaptı bak. Bu ne?
Evet.
Güneş.
Evet, gülen surat yaptım buraya. Peki bir yazar mısın buraya?
Bir.
Bu bir mi oldu?
Bir.
Aferin benim kızıma.
Bir daha yuvarlak yapayım mı?
Bir de yuvarlak yap bakayım o zaman.
O da yuvarlak mı oldu?
O da yuvarlak oldu.
Evet, biraz daha böyle bak böyle. Burayı da böyle yaparsan bak şimdi yuvarlak oldu. Çevirelim mi sayfayı?
Seviyelim.
Hadi çevirelim o zaman.
Aa, bu da yuvarlak.
Ne varmış burada? Bu ne?
Elma.
Bu ne?
Mandalina.
Mandalina değil bu, kabak. Bu ne?
Kabak.
Bu ne?
Çilek.
Evet, bu ne? Çiçek. Bu ne?
Karpuz.
Evet, şimdi bunları eşleştirelim mi? Elma nerede var burada? Hadi çiz böyle karşılıklı. Bak ben bir tane göstereyim sana. Bak bu elma. Böyle çiz. Şimdi sen de kabağı bul. Nerede burada?
Nerede burada?
Hadi kabağı götür onu.
Burada.
Evet. Şimdi çileği götür. Çilek nerede?
Burada.
Evet. Şimdi çiçeği götür. Çiçek nerede? Nerede çiçeğin öbür tarafı?
Burada.
Evet. Şimdi karpuzu götür. Karpuz nerede?
Bu.
Aferin benim kızıma. Hadi sayfayı değiştirelim o zaman. Oo, burada ne varmış? Bu ne?
İnek.
İngilizcesi neydi ineğin?
Kayu.
Cow. Evet. Bu ne peki? Ne?
Şimdi
Sincap. Ne yapıyorlar peki bunlar?
onu oynuyorlar bunu.
Oyun oynuyorlar, yemek yiyorlar, mama yiyorlar, su içiyorlar değil mi?
Bak şu diyorlar.
Evet. Bak inek mama yiyor, sincap mama yiyor. Peki bunlar ne yapıyorlar?
Burada sandıkla çalıyor.
Oyun mu oynuyorlar?
Oyun oynuyorlar.
Arkadaş mı bunlar?
Onların arkadaş.
Ay bakalım o zaman onlar arkadaşça oyun oynasınlar.
Arkadaş sayfa çevirelim.
Hadi sayfayı çevirelim o zaman. Bu ne peki?
Ev.
Evin neyi bu?
Kapı.
Evet, bu kapısı evin. Bu ne?
Ice cream.
Ice cream. Evet. Bu ne?
Tek. Çay.
Çay mı bu?
Kahve.
Evet, kahve bu. Çevirelim mi?
Gidelim.
Hadi o zaman çevirelim. Bak burada neler çıkacak şimdi.
Ben bir şey kitap mı aldım bir
Evet, sana bir sürü kitap aldım. Bak şirin ve eğitim kavramlar. Bak burada araba var. Balonlar var. Kalem var. Elma var. Uğur böceği var. Kaplumbağa var. Hadi bakalım mı buna?
Kalemi boyayalım mı?
Tamam, açalım boyayalım hadi. Hadi bak buraya yaz. Elif Mina yaz buraya.
Evine.
Evet. Bir yap bir de.
Bir.
Aferin benim kızıma.
Bak nerede?
Mina'dan mi yazdın oraya? Bunlar ne?
Bunlar meyveler.
Meyveler mi bunlar? Hadi bir tane daha çevirelim o zaman. Aa, bu ne?
Elma.
Evet, bunlar elma. Bunlar ne?
Bak kabuğunu soyuyorsun ve yiyorsun.
Kabuğunu soyup mu yiyoruz elmayı?
Kabuğunu soyup yiyoruz.
O zaman kabuğunu soyup yiyelim elmaları. Hadi bir tane daha çevirelim. Bunlar ne?
Bunlar ayakkabılar.
Ayakkabılar mı onlar? Güzel mi ayakkabılar?
Güzel ayakkabılar.
Çevirelim mi sayfayı?
Çevirelim.
Aa, bak. Ne?
Çocuk sancakla sallıyor.
Evet, bu neydi?
Ayı bir yapıyor.
Evet, bu vız vız mı yapıyor arı?
Dede.
Bu dede, bu
Bu abi.
abi, bu
Koş.
kuş. Evet, çevirelim peki?
Çevirelim.
Hadi öbür sayfaya geçelim o zaman. Hayır, öyle vurma babacığım. Hayır, öyle vurulmaz. Düzgün tut kalemi. Elif Mina yaz buraya.
Günaydın.
Evet, Mina da. Bu neydi?
Üzgün.
Üçgen. Evet. Hadi bir sayfa daha çevirelim o zaman. Bunlar neydi?
Benim çiçek.
Çiçek. Evet. Elif Mina mı yazıyorsun oraya da?
Burada Mina Adem yazdım.
Buraya da Mina Erdem yazdın. Hadi bir tane daha çevirelim.
Bir sürü kitap mı aldın bana?
Evet, sana bir sürü kitap aldım. Bu neydi?
Fil.
Fil. Bu neydi?
Ay biz biz.
Arı vız vız. Bu neydi?
Kelebek.
Evet. O zaman bir sayfa daha çevirelim mi?
Tarığı sevelim.
Hadi bakalım. Ne yapıyor bu?
Bu ot yiyor.
Kim bu?
Bu annesi zürafa.
Anne zürafa mı bu?
Anne zürafa.
Bu ne peki? Bu neydi?
Kalem.
Evet, kalem.
Bak bunun aynısı.
Hadi sen de bir tane. Evet, bunun aynısı. Hadi sen de buraya bir bir yaz.
Bir.
Evet, aferin. Elif Mina yaz bir de.
Evina.
Elif Mina mı yazdın? Aferin benim kızıma. Ne yapalım? Bir sayfa mı çevirelim? Hadi bir sayfa çevirelim. Bu neydi?
Bu havuç.
Evet. Bu neydi peki?
Bu ütü.
Ütü bu. Evet. Bu ne? Bu ne? Bunu da söyle, sayfayı çevirelim. Bunu da söyle.
Bunu da sen.
Bak balıklar yapıyor bak.
<laughs> Ne yapıyor balıklar? Bakalım mı? Hadi çevirip. Hadi çevirip bakalım balıklara. Ne yapıyormuş balıklar? Seviyor musun sen balığı?
Seviyorum ben balığı.
Bu neydi?
Kapla.
Bu ne?
O yavrusu.
Yavrusu mu bu? Seviyor musun sen bunları?
Seviyorum ben bunları.
Ne kadar seviyorsun?
Seviyorum bunları.
Evet. Bu neydi peki?
Bu perde.
Bu ne?
Bu pizza.
Pizza mı bu? Hadi bir sayfa daha çevirelim o zaman. Aa, elmayı yemişler. Kim yedi gördün mü elmayı?
Kim yedi?
Kim yedi elmayı?
Mina yedi.
Mina mı yedi?
Mina yedi elmayı.
O zaman afiyet olsun Mina'ya.
Göz yapayım mı?
Hadi yap, göz yap. Bu kaç?
Bu bir.
Aferin benim kızıma.
Bu kaç?
Kaç bu?
Bu 9.
Hayır, 9 değil bu.
Bu 5.
Hayır, 5 de değil.
5.
Kaç bu? 3.
3. Bu 2.
Bu da 2. 1, 2, 3. Hadi çevirelim. Bu neydi? Neydi bu?
Umbrella.
Umbrella. Evet.
Senin gözünü valla geldi.
Salyangozun yuvaklarını sen çizeceksin. Çizelim mi beraber?
Çizelim hadi gel.
Hadi gel. Böyle 1'den 2'ye, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bak. Çizdik salyangozu. Gördün mü?
Hadi bir sayfa daha seviyelim.
Hadi bir sayfa daha çevirelim o zaman. Bu neydi?
Alfen.
Bu?
Gecelik.
Evet, gece söndürüyordu. İtfaiyeler ne yapar? Ateşi söndürürler. Yangını söndürürler, değil mi?
Dizi depe.
Evet, cız buna yaklaşırsan elin cız olur senin. Hadi bir sayfa daha çevirelim mi? Oo, kim geldi?
Amcaya geldi.
Amcalar mı geldi? Kaçalım.
Gitti.
Git, gelme, biz Mina ile oyun oynuyoruz, kitap okuyoruz.
Ben babamla kitap okuyorum.
Ben babaya kitap okuyorum.
Gelmedi.
Gelme. Biz arabadan seviyorum.
Bak bu ne yapıyor?
Bu ağlıyor.
Ağlıyor. Neden ağlıyor peki bu? Bu ne yapıyor peki?
Bu gülümseyiyor.
Aa, gülümsüyor mu bu? Hadi çevirelim bakalım. Aa, bak burada neler var. Bu ne yapıyor?
Bu ağlıyor.
Hadi sen de göster nasıl yapıyor?
Ağlıyor.
Nasıl yapıyor böyle? Göster bir.
Ağlıyor.
Peki bu ne yapıyor? Şaşırıyor mu bu?
Şaşırıyor bu.
Evet. Bu ne yapıyor peki?
Bu gülümseyiyor.
Evet. O da senin gibi gülümsüyor. Bu ne yapıyor?
Bu
Kaşlarını mı çatıyor böyle?
kaşını tutuyor böyle.